Thapki. Betel yaprağı adağını al. Sen betel yaprağı adağı almadın. Önce yersin, sonra okursun. Onu buraya bırakıyorum, tamam mı?
Tamam yenge.
Thapki, bana bir elti gibi değil, bir kız kardeş gibi yardım ettiğin için sağ ol. Bak, bugün benim yerime duayı sen okuyorsun. Ama bunu zaferin olarak düşünme. Belki bugün duayı sen okuyacaksın. İyi şanslar dilerim. Güzelce oku duanı.
Teşekkür ederim Şada. Elimden geleni yapacağım ve Tanrı'nın izniyle her şey yolunda gidecek.
İşte, adağı ye ve duayı okumaya başla.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil Thapki.
Thapki kızım, hadi duayı oku. Thapki, ne oldu kızım? Duayı okumaya başlasana. Kızım, hadi duayı oku.
Yenge, ne oldu sana?
Thapki, okumaya başlasana. Bak, herkes senden bu güzel duayı dinlemek için bekliyor.
O neden okumuyor? Okuma yazması yok mu bunun?
Okuyabiliyor ama kekeleyerek okuyor.
Öyleyse ailesi neden ondan okumasını istedi? Çok az konuşurdu ama şimdi ne yazık ki hiç konuşamayacak. <laughs>
Thapki'ye ne oldu? Odada yüksek sesle okuyordu. Şimdi neden konuşmuyor?
Artık asla konuşamayacak. Herkesin önünde duayı Thapki yerine senin okuyacağını söyleyeceğim. Ah. Anne, sanırım Thapki iyi değil, sorun değil. Thapki'nin yerine Şada da duayı okuyabilir.
Hayır anne. Bu töreni Thapki yerine getirecek. Anne, bu kitabı Thapki tutacak. Ama onun adına ben okuyacağım. Babaanne, Thapki'nin yerine ben okuyabilir miyim?
Aa, evet, tabii. İkinizin de bu töreni yerine getirmesinden daha uğurlu ne olabilir ki?
Yüce Tanrım aileme daima huzur ver. Sahip olduğumuz nimetler için sana şükürler olsun.
Aferin benim güzel oğluma, aferin. Bihan canım, bugün eşlerin birbirini tamamladığını kanıtladın. Tanrı'nın izniyle. İkiniz her zaman böyle olun. Mutlu olun çocuklar. Ömür boyu.